Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bedava U C ile alakalı yine videomuz. Geçen biliyorsunuz bir tane uygulamayla alakalı çekmiştim. E, puan kasmanız gerekiyor diye. Onu göstereceğim bugün arkadaşlar. Çok rahat puanları kastım ben. Hem alacağız U C'mizi, mailimize gelecek. Oradan da e, işte size ilk başta hangi mail geliyor, sonra nasıl olacak, onların hepsini anlatacağım. Şimdi hemen şöyle bir ekrana telefonumuzu yansıtalım. Uygulamamıza giriyoruz arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi yirmi dokuz K puanım var. Normalde benim elli bini geçmişti arkadaşlar ve ben altı yüz altmış U C siparişini verdim bir tane. Şimdi bir tane daha vereceğiz. Şimdi redeem kısmına geliyoruz. Buradan tabii para da alabilirsiniz. Size kalmış. Sadece U C değil, para da kazanabilirsiniz. Burada altmış U C var. üç yüz yirmi beş var. altı yüz altmış. Şimdi altı yüz altmışı şöyle yapalım. Seçelim abi. Seçtik, tamam mı? Yukarıya bakın. yüzde yüz dolmuş. yirmi bin, yirmi bir bin dokuz yüz elli olması lazım puanım. Benim yirmi dokuz bin kırk. Ben zaten bir tanesini aldım. Daha doğrusu e, siparişini verdim. Onu da göstereceğim. Şimdi bunu redeem diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şu şekilde al diyoruz. Aldık. Tamam, mailimize geliyor. Maili göstereceğim. Maile ne geldiğini göstereceğim size. Şu an puanımız gördüğünüz gibi yedi bin yüze düştü. Şu an aslında şeyi bile alabiliriz değil mi? Ha, altmış U C'yi alamıyoruz. Tamam. Şimdi mailimize bakalım. Gördüğünüz gibi bir tane daha geldi. Normalde yirmi beşi altı yüz altmışı sipariş etmiştim. Şimdi bir mailimiz daha geldi. Burada altı yüz altmış U C'mizin üç ve yedi gün arasında iş günü arkadaşlar. Yanlış anlamayın. İş günü beş gündür. Yani cumartesi pazar sayılmaz. üç ile yedi gün arasında bize normal app'in yani redeem kodumuzu gönderecek. Peki redeem kodu nereye yazıyorduk? Hemen onu da söyleyeyim. Bir mail daha gelecek. Şu an iki tane benim mailim gelmesi lazım. Hafta içi geldiğinde bunun zaten videosunu da çekeceğim.
Buradan çıkıyoruz. Midas Buy'a. Arkadaşlar Midas Buy redeem kısmı var gördüğünüz gibi. Redeem kısmında şu kısma I D'nizi yazıyorsunuz. Şu kısma da maile gelecek olan redeem kodu yazıyorsunuz. Yani puan kasmak gerçekten kolay. Hani zor değil. Onunla alakalı size aslında ipuçları da vermiştim. Şu booster'a gelin. Ee, şuradan offer'ı seçin. Mega'yı seçin. Şunu bir kapatalım. Exit diyelim. Mega'yı seçiyoruz. Complete offer diyelim. Burada bir sürü görev var. Anketler var. Farklı şeyler var. Çok rahat kasarsınız arkadaşlar. Bak kaçırmayın bunu derim. Yani şu an ben bir gün içinde kastım bu puanı. Bir gün içinde. Bir hafta içinde de kodunuz gelecek ve oradan da arkadaşlar direkt U C'nizi alabileceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar, umarım sizin için yararlı olmuştur. İndirme linki açıklamada olacak yine. İsterseniz açıklama kısmından da indirebilirsiniz bu uygulamayı. Linki aşağıya koyacağım. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Kırmızıya giriyorum ben. Oo, gelen var bir sürü. Oğlum herkes buraya geldi.
Yeri at.
Herkes buraya geldi.
M on altı buldum.
Hemen dal dal.
Hangarda adam var.
Tamam.
Bize doğru gidiyor yavaştan.
Gelsin, sıkıntı yok. Silahın varsa şey yap.
Var ya ama piklemiyor şu anda. Biri baydı.
Ne yapıyor o Pikachu? O nasıl bir vuruş?
Biri yakında.
O beni nasıl vuruyor ya, ben onu anlamıyorum.
Hareket edemiyorum ya. Ben kaçtım yavaştan. Böyle bir kaçış yok ya.
Aşağıda gördüm. Dur ben bir yukarı çıkacağım şuradan. Aa, iki var. Balkon. Balkonu baydım, aşağı balkonu.
O ikisi baygın. Zafer, çatıyı bitirebilirsin. Biri daha sıkıyor ama nerede taraftan sıkıyor? Hangar, hangardan geliyor. O da düştü. Tamam.
Biri daha var ya.
Yukarıda yukarıda.
Yukarıda mı?
Burada. Baydım ben bunu da.
Baygın değil ya. Normal biri daha var. Ben şuradaki A K'yi almaya gideyim.
Asya. Ben dört kişi vurdum, sen?
Ben sıfır vurdum da hepsi direkt ölmedi.
Ay, ölmedi evet. U M P var ya. Hangarda olabilir mi o adam?
Olabilir de. Geriye drop atmışlar. Burada bir, bir bana O M P çıkmadı bu maç. Herkes U M P vardı.
Bu adam var ya, yatıyor da olabilir. Drop'a gitsek diyeceğim de drop'a gidemeyiz. Gel kiliseye çıkalım.
Oyuna girmeyeli joystick'in yerini unutmuşum ya.
<laughs>
Eğileme
Kiliseye gidelim. Şey kapandı mı ya bizim bu Hyper serverlar?
nasıl yani?
Valorant şeyi vardı ya, oynuyordun ya sen.
Ya kapandı kapandı ya. Kapandı çok oldu ama.
Serverlar kapandı değil mi? Tamam neyse boş. Duman var lan dibinde sağında. Adam nerede ya?
O uzak ya. Alan dışı.
Adam mı alan dışı?
Yok şey drop alan dışı. Ben adama sürüne sürüne gidiyorum ama.
Oy adam aşağıda aşağıda aşağıda.
Gördüm. Bir tabanca.
Ağacın orada.
Hangi ağaç?
Gel buraya. Ee, elli altmışta aşağıda bir ağaç var. Bekle, sisleyeceğim orayı ben.
Alan dışı mı?
Alanın ucunda hemen. Ha, bekle bekle. O alan, alan vuracak ona.
Gördüm.
Alan vuracak ona. Çıkmak zorunda.
Ee, gördü beni.
İlk o çıkacak. Yani onun bizimki biraz daha geniş.
Ama oyun mu oynasak ya? Bize tabancayla sabahtan beri sıkıyordu.
Yuh! Çok güzel şey yaptı. Harikasın. Güzel vurdu eleman. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.